Riskli ve zor oluşuna karşın önce anlamaya çalışmak ya da reçete yazmadan önce teşhis koymak hayatın birçok alanında açıkça ortada olan doğru bir noktadır. Bu tavrı sergilemek bütün gerçek profesyonellerin özelliğidir. Teşhise güvenmiyorsanız reçeteye de güvenemezsiniz. Bu ilke satış alanında da geçerlidir. Etkili bir satış görevlisi önce müşterinin ihtiyaçlarını, ilgi alanlarını, durumunu anlamaya çalışır. Amatör satıcı ürünleri satar. Profesyonel satıcı ise ihtiyaç ve sorunlara çözüm satar. Bu bütünüyle farklı bir yaklaşımdır. Profesyonel satıcı teşhis koymayı, anlamayı öğrenir. Ayrıca insanların ihtiyaçları ile kendi ürün ve hizmetleri arasında bağ kurmayı da öğrenir. O bağ yoksa ürünüm ya da hizmetim bu ihtiyacı karşılayamaz diyecek kadar da dürüst olması gerekir. Reçete yazmadan önce teşhis koymak hukukun da temelidir. Profesyonel bir avukat savunusunu hazırlamadan önce durumu, yasaları ve teamülleri anlamak için önce olguları bir araya getirir. İyi bir avukat kendi savunusundan önce neredeyse karşı taraf vekilinin savunusunu yazar. Bu durum ürün tasarımında da geçerlidir. Şirket içinden birinin bu tüketici araştırmaları saçma sapan şeyler, biz ürünleri tasarlayalım dediğini hayal edebiliyor musunuz? Bir başka deyişle tüketicinin satın almak alışkanlıklarını unut, sadece ürünleri tasarla. Bu tür bir yaklaşımla asla başarılı olunamaz. İyi bir mühendis köprünün tasarımını yapmadan önce etki yapan kuvvetleri, gerilimleri anlar. İyi bir öğretmen ders vermeye başlamadan önce sınıftaki öğrencileri değerlendirir. İyi bir öğrenci uygulamaya geçmeden önce anlar. İyi bir anne baba değerlendirmeden önce anlar. Doğru yargıya varmanın anahtarı anlamaktır. Önce yargılayan bir kişi hiçbir zaman tam olarak anlamaz. Önce anlamaya çalışmak, hayatın bütün alanlarında açıkça ortada olan doğru bir ilkedir. Geniş kapsamlı, ortak paydalı bir ilkedir. Ama en güçlü olduğu alan kişiler arası ilişkilerdir. Sempatik dinlemek, iletişim halinde olduğumuz insanın ifadelerini kendi hayatımızdan örnekler ile renklendirerek kendi merkezimizden bakmayı içeren bir dinlemek seviyesidir. Bu seviyeden dinleyen insanlar kendi otobiyografilerine dönerler. Otobiyografik tarzlı dinlediğimizde şu dört tepkiden birini vermek eğilimi gösteririz.
bir. Değerlendiririz. Ya kabul ederiz ya da etmeyiz. iki. Yoklarız. Kendi değer yargılarımıza göre sorular sorarız. üç. Akıl veririz. Kendi deneyimlerimize dayanarak tavsiyede bulunuruz. dört. Yorumlarız. İnsanları kavramak için onların dürtü ve davranışlarını kendi dürtü ve davranışlarımıza dayalı olarak açıklamaya çalışırız. Bu tepkileri doğal olarak veririz. Bu senaryolar adeta içimize işlemiştir. Yaşamımız neredeyse bu tepkilerin örnekleri etrafında döner. Peki bu tepkiler gerçekten anlamak yeteneğimizi nasıl etkiler? Çocuğum ile iletişim kurmaya çalışırken söylediği her şeyi daha kendisi tam olarak açıklamadan değerlendirecek olursam, çocuğum kendisini bana açacak kadar rahat hisseder mi? Ona psikolojik solunum olanağı verebilir miyim? Yokladığım zaman ne hisseder? Yoklamak otobiyografiktir. Denetler ve saldırır. Aynı zamanda mantıksaldır ve mantık dili duygu dilinden farklıdır. Anne babaların çocuklarıyla yakınlaşmamalarının başlıca sebeplerinden biri de sürekli yoklamalarıdır. Onu arkadaşlarıyla telefonda saatlerce konuşmaktan alıkoymazsanız size bir iki kelimelik yanıtlar vermekle yetinir. Eviniz onun yemek yediği ve uyuduğu bir oteldir. Sizinle hiçbir şey paylaşmaz, hiç açılmaz. Dürüstçe düşünürseniz size açılmak için de bir sebep yoktur. Çünkü yumuşak karnınız size her açışında otobiyografik öğütleriniz ve sana söylemiştim gibi sözler onu ezer. Bu tür tepkilere öyle koşullanmışız ki onları tekrarlarken farkına bile varmıyoruz. Empati ile dinlemek rolünü oynarken her seferinde derinden sarsılıyor ve sonunda kendi tipik tepkilerine kulak vermeye başlıyorlar. Ama ne kadar doğal olarak tepki verdiklerini görmeye başlayıp empati ile dinlemeyi öğrendikçe bunun ilişkideki çarpıcı sonuçlarını görebiliyorlar. Şimdi size Daniel Goleman'ın Duygusal Zeka adlı kitabında yer alan bir baba ile ergenlik çağındaki oğlu arasında tipik sayılabilecek iletişime bir göz atacağız. Bu diyaloglar gerçekten harikulade. Babanın sözlerine biraz önce tanımladığımız dört farklı tepki açısından bakın. Babanın iyi niyetli olduğu belli. Oğluna yardımcı olmak istediği de belli. Ama oğlunu gerçekten anlamaya başladı mı? Oğluna daha dikkatlice bakalım. Sadece sözlerine değil, parantez aralarında açıklanan düşünce ve duygularına da bakarak babasının otobiyografik tepkilerinin onun üstünde yapabileceği etkileri görelim. Karşınızdaki kişiyi sadece sözlere dayanarak anlamaya çalıştığımızda, özellikle o kişiye kendi gözlüğümüzle baktığımızda ne kadar yetersiz kaldığımızı görebiliyor musunuz? Otobiyografik tepkilerimizi, kendi yaşam öykümüzü anlamamız için gerçekten uğraşan biri için ne kadar sınırlı olduğunu görebiliyor musunuz? Saf arzu, kişisel karakter gücü ve empati ile dinlemek becerilerini geliştirinceye kadar bir başkasının içine girip dünyaya onun gözleriyle bakamaz mısınız?